Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sürpriz kurabiye yapacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk önce karıştırma kabıma yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı alıyorum. Daha sonra üzerine bir tam yumurta kırıyorum. Bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri ilave ediyorum. iki çorba kaşığı nişasta, bir paket vanilya ve bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Karıştırma kabına koyduğum malzemeleri elimle biraz karıştırıyorum. Tereyağınız oda sıcaklığında olursa daha iyi olur. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş ununu ilave ediyorum. Bir su bardağı unumu ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tekrar bir su bardağı daha un ilave ediyorum. Siz de yaparken ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Yumurtanın büyüklüğüne göre, unun kalitesine göre un miktarı değişebiliyor. Yavaş yavaş ilave ederseniz hamurunuz daha güzel olur. Şimdi bir su bardağı daha un ekliyorum. Toplamda üç su bardağı un ekledim. Kurabiyenin malzemelerine açıklama kısmından bakabilirsiniz. Bu kurabiye hamurunu mutlaka not edin. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben içine lokum koyup yapacağım ama siz sade olarak da yapabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Yoğurduğum hamuru yarım saat buzdolabında dinlendiriyorum. Şimdi kurabiyemizin sürprizine sıra geldi. Kurabiyenin içine saklayacağım lokumları dörde bölüyorum. Ben gül lokumu kullandım. Siz isterseniz başka bir lokum da kullanabilirsiniz. Güllü lokumun kokusu gerçekten çok güzel oluyor. Mis gibi kokuyor. Lokumlarımızı doğradıktan sonra şimdi dinlenen hamurumuza geçiyorum.
Yarım saat buzdolabında beklettiğim hamurumu alıyorum ve ceviz büyüklüğünde parça koparıyorum. Hamuru videodaki gibi yassılaştırarak içine lokum koyuyorum. Sonra kapatıyorum. Hamuru buzdolabına koyduğumuz için biraz kırılma yapıyor ama elimizin sıcaklığıyla şekle giriyor. Hamuru mutlaka buzdolabına koyun. Yoksa kurabiyelerimizi pişirdiğimizde yayılma yapabilir. Kurabiyeyi yaparken yağ salmasın diye çabuk çabuk yapalım. Gördüğünüz gibi elimizin sıcaklığıyla kurabiyemiz hemen şekle giriyor. Şimdi hamurumuz bitene kadar kurabiyelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Benim yaptığım hamurdan yirmi altı adet kurabiye çıktı. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişiriyorum. Kurabiyelerimizi pişirirken üzerine yumurta sarısı sürmüyoruz. Rengi bu şekilde olacak. Daha sonra pişen kurabiyelerimi bir kaba alıyorum ve üzerine pudra şekeri serpiyorum. Kurabiyeler soğuduğunda pudra şekeri serpelim. Sıcakken serperseniz güzel olmuyor. Gördüğünüz gibi kurabiyemiz mükemmel oldu. Şimdi içindeki sürprizine bakalım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.